Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Arkadaşlar bugün sizlere kekikli çörek yapacağım inşallah. Hatay'a ait. dört yüz gram kekiğim var böyle taze kekiğim. iki soğanım var böyle. Böyle bir kaşık acısız biber salçası, bir kaşık acılı biber salçası. Burada bir buçuk bardak kavrulmuş susamım var. Yarım bardak kavrulmamış susam. Böyle iki su bardağı zeytinyağı. Ama ne kadar gidecek bilemiyorum. Çünkü ben göz kararı kullandığım için şu an iki bardak ayarladım. Böyle bakacağım. Belki daha az gider. Bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı kimyon, iki çorba kaşığı rezene, iki çorba kaşığı kişniş, bir yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı pul biber böyle. Bir de üç dört kaşık mayam var. Organik mayam. Bir bardak suyun içine karıştırdım, ıslattım. Hazır şimdi böyle. Bir de burada arkadaşlar bizim Hatay'a ait zater. iki çorba kaşığı yine kullanacağım. Bir de leğenim burada. Bunu da yoğuracağım. Şimdi keklerimi doğrayacağım bu şekilde.
Bıçağım çok iyi kesmiyor. Şimdi çok güzel oldu. Arkadaşlar bunu ince ince doğrayacağım. Peki. Seçtim arkadaşlar ama yine de iyice yıkadım. Bu incelikte olacak. Böyle. Şu şekilde.
Kekikleri doğradım böyle. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Arkadaşlar şimdi soğanlarımı da doğradım. İnce ince doğradım. Çok ince olması gerekiyor. Arkadaşlar siz yaparsanız bu ölçünün yarısını yapabilirsiniz. Hani bu kadar yapmanıza gerek yok. Böyle bir daha söylüyorum. Bir yemek kaşığı tatlı salçası, bir yemek kaşığı acı salça, iki yemek kaşığı pul biber. Şimdi arkadaşlar böyle tuzunu da koyuyorum. İki tatlı kaşığı. Ama şimdi yarısından biraz fazla koydum. Sonra koyacağım. Ölçülü kullanacağım. Şunu önce böyle soğanı salçayla pul biberle iyice ovacağım.
Arkadaşlar bir yemek kaşığı reyhan. Önce böyle üfelemem lazım. Şöyle bir tatlı kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı çörek otu, iki yemek kaşığı kişniş, iki yemek kaşığı rezene. Böyle kahvaltılık zaten. İlerideki zamanda bunu da nasıl yapıldığını size göstereceğim inşallah. Videosunu çekeceğim. Bunu biz kahvaltıda yiyoruz. Bin bir çeşit baharat var içinde bunun. Hem de çok şifalı. Bütün baharatlar içinde olduğu için. Bir de böyle kavrulmuş bir buçuk bardak susam. Arkadaşlar bazı takipçilerim beni yanlış anlıyorlar. Göz kararı kullanıyorum ama sizin sırf sizi yapabilmeniz için göz kararını ölçerek yapıyorum. Siz yapabilmeniz için. Böyle yanlış anlamayın yani. Ben kararsız değilim. Arkadaşlar bunları iyice böyle birbirine karıştırıyorum böyle. Şimdi bunları iyice karıştırdım. Unu da ölçerek koyacağım. Onun üçte ikisi buğday unu, kepekli. Üçte biri market unu. Bir, iki, üç, dört, dolu dolu, beş, altı. Şu an altı bardak un koydum. Mayamı daha koymadım. Aşama aşama kullanacağım. yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yağımı koyuyorum. Şöyle ikinci bardağımı koyuyorum. Arkadaşlar böyle iyice bunu böyle karıştırdım. Yağ, baharatlar, kekik hepsi birbirine karışması için önce iyice harmanlıyorum böyle. Şöyle arkadaşlar üç kaşık çökeleğim var. Taze çökelek. Yağım da az gibi geldi. Şöyle bir yarım bardak daha koydum bakalım. Duruma bağlı. Az yapacağım dedim. Maşallah yine de çok oldu. Böyle arkadaşlar üç bardak zeytinyağı koydum.
Şimdi bunu iyice harmanladıktan sonra mayamı koyacağım. Arkadaşlar böyle mayam. Maşallah mayamı. Arkadaşlar bunu iyice yoğurdum şimdi. Şöyle. Bunun mayalanmasını bekleyeceğim. Tabii ki fazla mayalandırmayacağım bunu. Bakacağım belki bir yarım saat kadar kontrol edeceğim. Kekikli çöreğimin hamuru mayalanmış. Böyle. Bir saat bekledim. Şimdi yapmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar böyle mandalina büyüklüğünde koparıyorum. Arkadaşlar böyle yarım bardak susamım var. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Tepsiye dizeceğim böyle.
Arkadaşlar şimdi bu iki tepsiyi böyle yaptım. Bir de burası şöyle. Bunları fırına koyacağım. yüz seksen derecede pişireceğim. Arkadaşlar bunları dondurucuya piştikten sonra, pişirip soğuttuktan sonra poşete koyup buzdolabı poşetine dondurucuya koyabiliyoruz. O iki tane tepsi fırına koydum. Bunları da yapıp masaya diziyorum. Diğerleri piştiği zaman o iki tepsi bunları hemen dizeceğim. Fırına vereceğim. Bu çörekler pişirip soğuttuktan sonra isterseniz bir sene dondurucuya koyabiliyorsunuz. Tazeliğini koruyor. Hiç tadı değişmiyor. Böyle kekli çöreklerimiz pişti. Şu an öyle dizdim. Hazır. Şöyle bir tane göstereyim size. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar böyle. Siz de eğer kekik bulabilirseniz mutlaka yapın, deneyin. Herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.